Evet, bu aralar neler yapıyorum, ne tarz ticaretler yapıyorum ve nereden para kazanmaya çalışıyorum? Size onlardan bahsettiğim bir video olacak. Biliyorsunuz YouTube'a 39 videoluk bir Amazon serisi attım. Amazon'dan hala iş yapsak bile ben gerçekten e-ticaretin 2025 dolayısıyla, hatta 2024'ten sonra çok değiştiğini düşünen taraftayım. Artık böyle işte online arbitraj yapayım, wholesale yapayım gibi iş modellerinin biraz daha geride kaldığını ve artık o tarz iş modellerinden çok fazla para kazanılmadığını düşünüyorum. Bunun sebebi de 2024'ten sonra hem artan maliyetler, yazılım maliyetleri, işte hem rekabetin artması vesaire, bunların katkılarıyla birlikte artık e-ticarette o tarafta çok para olduğunu düşünmeyen taraftayım. O yüzden Shopify'da 2025 yılında Türkiye'den başlayarak bir marka kuracağım ve bu markanın Avrupa'daki, İskandinav Yarımadası'ndaki ve Rusya'daki faaliyetlerini yürütmeye çalışacağım. Biraz farklı olacak, biraz diğer YouTuber'lardan ya da bu işlerde içerik çeken insanlardan farklı olacak. Sürecin tamamını sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Sadece markayı paylaşamayacağım bu kısımda. Ama onun haricinde yaptığım şeyleri teker teker her şeyi de size paylaşıyor olacağım. Şimdi öncelikle bu süre zarfında neler yaptım? Bir limited şirket kurdum. Şahıs şirkette kurulabilir fakat ben ortaklı olarak kurduğum için limited kurmak zorundaydım. O yüzden limited şirkette bir başlangıç yaptım. Ortak olarak hisselerimizi %33, 33, 33 olarak paylaştık. 3 ortak bu işi ilerletmeyi düşünüyoruz. Buradaki bana düşen kısım operasyonel taraf ve işte arkadaki Facebook reklamları vesaire vesaire. Bunlar nasıl yönetilir? Bunlarla ben uğraşacağım. Diğer ortaklarım da birisi muhasebe tarafıyla, birisi de tamamen ürünün operasyon tarafıyla, yani kargolama tarafı, düzgün tedarik edilme tarafı, bu taraflarla uğraşacak. Şimdi aslında biz bu marka için başlangıçta bir ürünle satış yaptık. Şimdi ekranda da göreceğiniz üzere 28 Şubat'la 6 Mart arasında biz 63.000 TL'lik brüt satış yaptık. İndirimlerle beraber, işte verdiğimiz indirim kuponlarıyla beraber 55.000 TL'ye yakın 54.500 liralık bir ciro yaptık. Tabii ki burada benim en çok gördüğüm şey, daha doğrusu piyasayı çok fazla takip ettiğim için rastgele bir kanalın videosuna tıkladığınızda size saçma salak, hiç e-ticaretle alakası olmayan bir sürü bilgi verdiğini görüyorsunuz. Birincisi, e-ticaret Amazon'dan da ibaret değil, Shopify'dan da ibaret değil, Hepsiburada'dan da Trendyol'dan da ibaret değil. Bunların hiçbirisinin alakası yok. Sizin bir markanız olmalı, bir üretim yapabiliyorsanız üretim yapmalısınız. Bu çok da önemli değil. Dijital ürün satıyorsanız bile bir markanız olacak ve bu markanın dağıtım kanalları olacak. Burada kimden örnek verebiliriz? Kiwi'den örnek verebiliriz. Kiwi Trendyol'dan dropshipping yaparak başlayıp şu anda A101'e bile konsinye mal veren bir şirket. E-ticarette işte nasıl söyleyeyim size, biraz daha ev ürünleri, elektronik ürünler vesaire satıyorlar. Fakat başlangıçta tamamen dropshippingle başlamışlardı. Şu anda A101'e bile veriyorlar. Bizim böyle son zamanlarda Türkiye'de çok gördüğümüz marka yok. Tam olarak operasyonları nasıl yöneteceğini bilmiyorlar. Ya e-ticarette kalıyorlar ya tamamen geleneksel ticarette kalıyorlar. Serimizdeki hedef şu: bir marka çıkartacağız ve bu markanın dağıtım kanallarını ayarlayacağız. Yani Amazon'a vereceğiz, Hepsiburada'ya vereceğiz, Trendyol'a vereceğiz. İşte kozmetik ürünü ise gratis'e vereceğiz, değilse işte farklı nerelere verebiliriz, onları araştıracağız. Tamamen bu süreçte bir marka nasıl yurt dışında bir marka 100 milyon dolarlık, 1 milyar dolarlık bir marka nasıl davranıyorsa o şekilde davranmaya çalışacağız. Belki kısa vadede 100 milyon dolara ulaşamayacağız. Belki 5 milyon dolara da ulaşamayacağız ama önemli olan bizim için onlar gibi düşünüp onlar gibi davranmak olacak. Öyle olduğumuz zaman sonucun ne olacağı çok belli olacak zaten. Bu süreçte hepimiz bunları teker teker deneyimliyor olacağız. Şimdi biraz da şeye geçelim. Yani ne kadarlık bir satış yaptık? Bunu ne zaman yaptık? 28 Şubat'la 6 Mart arasında yaptık. Biz bunu yaparken herhangi bir ticari faaliyetimiz yoktu. Yani şöyle ticari faaliyetimiz yoktu. Hiçbir şirketimiz yoktu. Biz PayTR üzerinden, ödeme altyapısı olan PayTR üzerinden bir hesap açtık ödeme alabilmek için kendi web sitemiz üzerinden. Sonra bunu bireysel olarak açtık. Bireysel olarak açtığımız için de oranlar çok yüksekti. Yanlış hatırlamıyorsam 4,5 civarında falan olması lazım. Bu gayet yüksek bir oran bu arada. Stripe genellikle yurt dışında 2.25'ten falan başlatıyor. Size öyle anlatayım. 4.29, 4,5 oran çok fazla gelse de bize ona başlamamız gerekiyordu bir yerden ve hakikaten Türkiye'de nasıl ticaret yapılıyor, nasıl düzgün ticaret yapabiliriz, bunların hepsini deneyimlemek istiyordum. O yüzden PayTR üzerinden başlattım. İlk başta ödeme altyapısına başvurdum. Ödeme altyapısı onaylandıktan sonra kendi sitemi yaptım. Sitemin işte içeriği nasıl olmalı, nasıl yapılmalı, nasıl yapılacak, bunların hepsini size teker teker öğreteceğim ama genel olarak süreci anlatmak istiyorum bu videoda. Web sitemi oluşturduktan sonra ödeme altyapılarını entegre ettim ve ürün arayışına başladım. Burada ilk başta yapılan şey şu oluyor. Eğer bir kategori seçtiyseniz önceden yaptığınız bir ürün, işte kozmetik yapacağım ya da oyuncak sektöründe bir şeyler satacağım gibi bir net bir planınız varsa ödeme altyapısına ürün araştırırken de başvurabilirsiniz. Oradaki örnek bir ürüne koyarak. Ama eğer farklı farklı dallarda ürün satacaksanız o zaman bu ödeme altyapıları işte ilk başta kozmetik demiştin, şimdi oyuncak satıyorsun gibi şeyler deyip ekstra sürekli başvurmanız gerekiyor. Bunu yapmazsanız bir süre sonra kapatılabilir. Tam olarak deneyimlemedim, ne olduğunu bilmiyorum ama bana söylenen işte her mağaza için, hatta her kategori için mağazan değiştiyse, yapısı değiştiyse bunun için bir başvuru yapman gerekiyor. Ben klasik başvurumu yaptım. Zaten satacağım şeyi belliydi. Ürünümü araştırmıştım, bulmuştum o zamana kadar. Ürünümü ekledikten sonra ödeme altyapısıyla buluşturdum ve sitem aktif hale geldi. Şimdi burada yapılacak iki tane şey var. Birincisi, öncelikle Instagram ve Facebook hesabını düzgün bir şekilde oluşturmanız gerekiyor. Facebook üzerinden bir Business Manager açmanız gerekiyor ki bunu da bir daha bir sonraki videolarda dediğim gibi göstereceğim nasıl açıldığını, teker teker anlatacağım. Bir Business Manager açmanız gerekiyor. Burası sizin işletmenizin reklamlarını kontrol edildiği yer. Bunun altında bir de Ads Manager diye bir şey var. Yani reklam hesabınızı kontrol ettiğiniz yer. Bu reklam hesabını açıyorsunuz ve içerisine hatta Business Manager'ın içerisine bu varlıkları birbirine ekliyorsunuz. Yani şöyle demek istiyorum. Bir Facebook sayfası açıyorsun, bir Instagram sayfası açıyorsun ve o markanın adı altına bu varlıkları bağlıyorsun. Domainini bağlıyorsun. Yani www işte senin sitenin ismi .com adresini bu Facebook Business Manager'ın içerisine bağlıyorsun. Bir de Pixel hesabı oluşturuyorsun. Bu da Pixel hesabı dedim. Pixel oluşturuyorsun. Bunu Shopify ile entegre bir şekilde oluşturabiliyorsun zaten. Çok basit bir şey ama istek doğrultusunda bunu da gösterebilirim. Bunların hepsini birbirine bağladıktan sonra artık reklam verebilir kıvama geliyorsun. Şimdi burada bireysel hesaplamalar yaparken aslında orada ilk başta saçma salak bilgiler var dediğim şeyin başlangıcı buydu. Çoğu insan Türkiye'de dahil, yurt dışında dahil doğru düzgün e-ticaret maliyet hesaplaması yapmasını bilmediğini düşünüyorum ben. Ben de tam olarak bilmiyor olabilirim. Fakat belirli bir noktaya getirdiğimden de eminim ki bunu aldığım muhasebecilerden aldığım dönüşlerle birlikte bunu sana söylüyorum. Burada en ufak bir detayı bile atlamaman gerekiyor. Çünkü bu işletmenin ucunu bir yerde kaçırırsan diğer yerden toparlayamazsın. Orada ne yapmıştım, burada ne yapmıştım gibi harcamalarını kontrol etmezsen bu ipin ucu kaçıyor ve bir süre sonra kar ettiğini zannettiğin bir mağazada zarar ettiğini açık bir şekilde görebiliyorsun. O yüzden ilk baştan itibaren bunun bir hesabının tutulmasını gerekiyor. Öncelikle bir yazılım almana gerek yok. Excel üzerine yazarak tutabilirsin ki ben de öyle yaptım zaten. Bir Excel üzerinden hallettim. O Excel'i de istiyorsanız size paylaşabilirim. Paylaşmamı istiyorsanız altta bir e-ticaret grubu var. Tamamen ücretsiz. Onun içerisine katılarak benden bu Excel'i isteyebilirsiniz. Oraya yollayabilirim. Şimdi burada saçma olan şeyler şu. Adamın videosuna tıkladığınız zaman size şöyle şeyler söylüyor. Diyor ki ben diyor 1 milyon TL'lik satış yaptım. Bunlardan 300 bin TL'si reklam maliyetiydi. 350 bin TL'si işte ürün artı kargo maliyeti. Yani benim toplam maliyetim 650 bin TL. 601 milyon TL eksi 650 bin TL'de yaklaşık 350 bin TL kar ettim. Şimdi böyle dünyalar saçması, böyle hiçbir matematikten anlamayan ki bu arada eğer bu videoların devamında size anlatacağım şeyleri öğrenirseniz şöyle bir şeyin farkına varacaksınız. O insanların ortalama sipariş değerlerini gösteriyorlar zaten panellerde.
O panellerdeki ortalama sipariş değerlerine bakarak ve ürünün size maliyetini söylediğinde işte KDV'sini, osunu busunu doğru hesaplamasını yaparak baktığınız zaman çoğu zarar ediyor zaten. Bunu sadece eğitim için yapan insanlar bile gördüm. Yani çok saçma bir şekilde hani 200 liralık ürün satıp 140 lira maliyetim var diyor. Fakat KDV'sinin 200 liranın KDV'sini koyduğun zaman yani %30 kar ediyorum diyor. Mümkün değil böyle bir şey olması. O yüzden burada kesinlikle doğru hesap yapmayı öğreniyor olmanız lazım. Hem benim sizi kandırabilip kandıramamam için hem de diğer insanların sizi kandıramaması için doğru maliyet yapmayı, maliyet hesaplamayı öğreniyor olmanız lazım. Şimdi burada ilk başta dediğim gibi yazılım almanıza hiçbir şekilde gerek yok. Ama evet işte Excel tablolarından vesaire bu süreci de atlatabiliyorsunuz. Şimdi ben ne yaptım? Burada gördüğünüz gibi 63.000 TL'lik satış var. 55.000 TL'lik de yaklaşık 54.500 TL'lik de bir ciro gözüküyor. Burada işte neler var? 8.000 liralık indirimler vesaire var. İadeler var, kargo ücretleri var vesaire vesaire bunlar var. Burada benim ortalama sipariş değerim gördüğünüz gibi 500 lira civarındaki ürünü ilk başta ben 380 TL'ye satmaya başladım. İlk yapmaya çalıştığım strateji şuydu. Dedim ki 380 TL ile satışlara başlarım. Kademeli olarak arttırırım. Burada neden 501 TL gözüküyor? Nasıl 380'den 500'e arttırdın? Yaklaşık işte 380 yaklaşık 1,5 katı falan olması lazım. 1,5 katı mı oluyor? Yok. Neredeyse %75 daha fazla oluyor bu fiyattan. Nasıl %75, %50 bandında bir fiyat arttırımı yaptım? Şu şekilde ürünü tek olarak satmadım. 3 al 2 bedava, işte 2 al 1 bedava gibi kampanyalar sundum. Güçlü teklifler oluşturdum. Bunun doğrultusunda da buradaki sipariş değerimi arttırdım. Yani birisi reklam hesabınızdan, onu görebiliyorsunuz reklam hesabınızdan. Sizden bir tıklayışta sonuç başına işte 150 TL'lik bir para harcıyorsunuz şu anda ortalama. Sanırım ben öyle gördüm. Yani herkes ortalama 100 ila 150 TL'lik bir rakamdan bahsediyor ki bu yaklaşık 500 ila 1000 TL arasındaki ürünler için. 1000 TL'ye geçtiği zaman sonuç başına ücretiniz artıyor. Bir kişinin sizden reklamlarınız üzerinden satın alma maliyetiniz bu. Diyelim 150 TL'ye bir kişiyi içeri soktunuz. Ona 350 liralık da bir satış yapabilirsiniz. İşte 600 liralık da bir satış yapabilirsiniz. 1000 liralık da satış yapabilirsiniz. Ben orada öyle güzel teklifler koydum ki hep bana 1000 lira, 1100 liralık siparişler geliyordu. Bu sayede de 380 ile arasındaki rakamı tutturarak 500-600 liralık bir ortalama sipariş değerine sahip oldum diyebilirim. Şimdi bunların nesi kar, nesi zarar vesaire bunları göstereyim biraz. Sitesine gittiğim zaman burada işte 28 Şubat'la 6 Mart arasında toplam harcadığım rakam 7821 TL gibi bir rakam harcamışım ben.
Peki ürünlerin, bu arada tabloyu bu şekilde basitleştirdim. Ürünlere ne kadar harcadım? Bunu işte dediğim gibi çeteresini tutmanız gerekiyor bir tablo üzerinden. Ben ortalama 25.400 liralık ürün maliyeti yaptım. Ürün artı kargo maliyeti bu arada. Hepsi dahil. Ortalama kargo maliyetlerim 90 TL civarındaydı. 90 TL'ye vesaire gönderdim. Çünkü ürünüm bir desiydi. O yüzden kolay bir şekilde yollayabiliyordum. Bunu da yapabilmek için iki farklı yöntem kullandım. Nasıl kargoladığımla ilgili iki farklı yöntem kullandım. Birinci yöntem, bir fatura diye bir şey var. Bir web site var. Bir faturaya girdiğiniz zaman size şöyle şeyler sunuyor. Diyor ki ben diyor Trendyol'la anlaşıyorum. Hatta işte çok büyük satıcılarla anlaşıyorum. Bu satıcılarla anlaştıktan sonra da kargo firmalarıyla anlaşıyorum. MNG Kargo, yurt içi kargo, işte burada hepsini yazıyor zaten. Bunların hepsiyle anlaştıktan sonra toplu bir şekilde gönderim yaptığım için kargo firmalarından düşük ücretlerle kargo gönderebiliyorum. Normalde piyasada 100, 110 lira, 120 liraya göndereceğiniz kargoya bir fatura sayesinde 80 liraya, 90 liraya gönderebiliyorsunuz. Şu anki zamanda ben 90 liraya vesaire göndermiştim ki MNG Aras Kargo ile gönderdim ben. Aras Kargo ile 90 lira civarına göndermiştim. Bunun da yapabilmeniz için bir hesap oluşturuyorsunuz. Hesap oluşturduktan sonra içeriye bir bakiye yüklüyorsunuz. O bakiye üzerinden size sistem işte barkod kodları oluşturuyor. Onları gidiyorsunuz Aras Kargo'ya veriyorsunuz. Paketlerin üstüne yapıştırıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Aslında bu kadar basit. 90 TL gibi bir ücret çıkmıştı dediğim gibi. Ürünü de 90 TL civarına alıyordum ve ben bunların hepsine toplamda işte 180 liraya falan mal ediyordum. Ürün 90 TL. Bu ara ürünü nasıl getirdim? İki yöntem var burada. Birincisi Çin'den getirebilirsiniz ki şu anda getiremiyorsunuz sanırım. Artık Ticaret Bakanlığı yeni bir kural koydu. Temsilci atamanız gerekiyor. Tam detayları bilmiyorum ama bununla ilgili bir video kesinlikle çekeceğim. Çin'den ürün getirmek çok meşakkatli bir iş. O yüzden ben Trendyol'da hali hazırda bu ürünü getiren bir adamdan ürünü satın almayı tercih ettim. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Trendyol'da satıcının ürününü sepetine ekliyorsunuz ve gizlilik mesafesi sözleşmesi gibi bir sözleşme var. Sepete ekledikten sonra ödeme kısmında. Burada az aşağı kaydırdığınız zaman hemen satıcının direkt olarak telefon numarası ve kişi bilgilerine ulaşabiliyorsunuz ki bunu çoğu insan yapıyor zaten. Telefonla adamı aradım. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Kesinlikle Trendyol'da size rekabet etmeyi düşünmüyorum. Hepsi burada da koymayacağım. Hiçbir yere koymayacağım. Tamamen kendi web sitem üzerinden ve Instagram üzerinden satacağım. Böyle olunca adamla direkt olarak anlaşıp işte adamın 250 TL'ye koyduğu ürünü, 300 liraya koyduğu ürünü ben 90 TL'ye kadar alabildim. Toplu bir şekilde gittim adamdan 100 tane aldım. Sonra teker teker almaya devam ettim bu ürünleri. Bu şekilde anlaşmam vardı. Buraya toplam ürün maliyeti artı kargo maliyetine 25.400 TL gibi bir rakam ödemişim. Toplam reklam maliyetim 7.821 TL idi. Şimdi burada aslında insanların sizi kandırdığı kısım. İşte diyorum ya 650.000 TL işte giderim var. 1 milyon TL'lik satış yaptım. 350.000 TL kar gibi gözüküyor. Aslında alakası bile yok. Arkada devlet sizden Anlık olarak %20 KDV, %18 KDV kesiyor zaten. Yani bunu kestikten sonra sizin bayağı bir rakamınız aşağı kadar düşüyor zaten. Şimdi bunları hiç hesaplamadıkları için, o vergi dahil, yani hesaplamadıkları için %30'muş gibi gözüküyor. Aslında karlılık oranları düzgün bir e-ticaret yapan insan için %15 ila %20 arasında, bazen %15'in de altına düşebilir. Eğer lüks ürünler satmıyorsanız ya da ürünlerinizi aşırı karlı bir şekilde satmıyorsanız. Burada iki tane şey var. İstisnai durum var. Ya siz fazla fiyatlandırma yapıyorsunuzdur ya da ikincisi lüks üründür. Bunlar haricinde ortalama %10 ile %20 arasında bir karlılık oranınız olacak. Yani %30'lar gibi rakamlar başlangıçta olsa da vergileri ödemeye başladıktan sonra, ekibinizi büyüttükten sonra, operasyonlarınızı büyüttükten sonra bu çok mümkün olmuyor. O yüzden bunlar tamamen kandırmacı diyebilirim. Şimdi burada toplam reklam maliyeti 7821 TL. Ben KDV ödemediğim için, bireysel olarak satış yaptım çünkü. KDV ödemediğim için reklamın KDV'sini alıyor benden Facebook. Yani Facebook'a eğer bir KDV numarası girmediğiniz zaman size direkt olarak 80 liralık, işte 90 liralık bir harcama yaptığınızda 120 lira gibi bir harcama çekiyor sizin hesabınızda. Bunun sebebi de KDV dahil olması. Buraya da yaklaşık 1564 TL ödemişim. Ödeme altyapısı komisyonum yaklaşık 2181 lira ki %4 oranından, işte %4,5 oranı gibi bir oran ödüyordum orada. 2181 TL bir ödeme yapmışım. Toplam giderim 36.966 ve net karım 17.562 TL 7 günde. Şimdi buradaki rakam 7 günde işte 15.000 ya da 17.000 TL diyelim. 17 çarpı 4 yapsak işte 28, 40, 68 bin lira aylık gibi bir kazanç sağlıyor. Ben de gireyim, ben de yapayım gibi düşünmeyin. Gerçekten arka tarafta önemli olan bu işin matematiğini ve nasıl yönetiliyor olduğunu öğrenmeniz. En önemli şeyin bu olduğunu düşünüyorum e-ticarette. Çünkü şu anda baktığınız zaman ChatGPT yeni bir özellik duyurdu. Bu özellik sayesinde artık ürün fotoğraflarınızı yaptırabiliyorsunuz. Zaten yıllardır, yaklaşık 1-2 yıldır ChatGPT sizin için ürün açıklamalarını, ürün sayfanızda ne yazması gerektiğini vesaire her şeyi oluşturuyor. Eğer doğru bir pazar araştırması sunarsanız ChatGPT'ye her şeyi sunuyor. Üstüne üstelik işte diğer ürünleri de işte bir yerden tedarik edebiliyorsunuz. Trendyol'dan etmişsiniz, Çin'den etmişsiniz, ürettirmişsiniz, her neyse. Onun haricinde kargolama zaten dediğim gibi çok kolay. Onda bir problem yok. Her şeyde problem yok. 18.000 lirada para kazanmışsın. Neden o zaman burada biraz daha temkinli olun diyorum? Çünkü çoğu insan sizi kandırmaya yönelik, hatta aldatmaya yönelik bir sürü veri sunuyor. Dediğim gibi 1 milyondan sonra 350 bin kar diye bir şey yok. KDV'yi düşeceksin, yazılım maliyetlerini düşeceksin. Eğer birine para ödüyorsan onu düşeceksin. Bir kişinin videosunda şöyle bir şey gördüm. Depoda çalışanlarımız var diyor. Depodan ürünleri kargoladık ama bunun içerisine eklemedik diyor. Yani nasıl eklemiyorsun mesela? Kar zarar hesabı yapıyorsun ya. Bunu nasıl eklemiyorsun? İçeride saçma salak bilgiler dolaşıyor. O yüzden Eğer doğru düzgün bir e-ticaretin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız öncelikle muhasebe videoları araştırmaya başlayın. Mesela stok takibini nasıl yapabilirim? Muhasebesini nasıl halledebilirim bu işin? Yapamıyorsan bir muhasebeciye ulaşaraktan çözebilirsin bu durumu. Birçok şeyden çözebilirsin ki ben bunlar için video atmaya başlayacağım zaten bu konularla ilgili. Türkiye'deki en büyük eksiklik şu. Herkes ürün nasıl aranır artı ürün nasıl kargolanır, pazarlanır tarafını gösteriyor. Ama kimse arka tarafta şirketin nasıl kurulacağından, muhasebeyle nasıl konuşman gerektiğinden, bankacılarla aranı nasıl iyi tutman gerektiğinden, yatırım nasıl alman gerektiğinden, hatta yurt dışında şöyle şeyler var. Şu kartları kullanırsanız şu gibi sonuçlar alırsınız. Şöyle kampanyaları var, şöyle cashback'leri var vesaire diyorlar. Türkiye'de bir tane bununla ilgili içerik bulamadım. Hangi kartı kullanacağım abi? Hangi bankayı kullanırsam Facebook tarafında daha avantajlıyım. Bunlardan bahseden olmadığı için burada ticaret o kadar gelişmiş değil. Türkiye boş bir pazar. Yıllardır bir sürü içerik üreticisi var. İşte bir sürü 200 bin, 300 bin takipçili insan Shopify'da dropshipping yapmayı öğretiyor. Evet, ama kimsenin doğru düzgün maliyetlerden bahsettiği ya da arka plandaki operasyonel süreçlerden bahsettiği yok. O yüzden bunları öğrenmek için oluşturduğum gruptan faydalanabilirsin. Farklı yerlerden araştırma yapabilirsin, seminerlere katılabilirsin, fuarlara katılabilirsin. Bir sürü şey yapabilirsin. Ben bunlarla başlamanı öneririm. Bunlardan ziyade, buradaki rakamlardan ziyade. Çünkü buradaki rakamları herkes gösteriyor. Herkesin deli dehşet karları var. Herkes 20 yaşında Mercedes almış. 25 yaşında işte ne bileyim Dubai'ye taşınmış. Herkes öyle şu anki devrede biliyorsunuz. O yüzden daha samimi, daha doğru ilerlemek için bunları yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Videoyu da daha fazla uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.